Ne izliyorsun halacığım?
Ninjalar. Ninja hayvanların hepsine dönüşebiliyor ve kedi. Kedi var ya.
Bana bakıp da söyler misin?
Ha?
Bana bakıp da söyler misin?
Söyleyemem çünkü ben çok önemli bir çizgi film izliyorum.
Ama çok yakından izliyorsun halam.
Bana ne?
Ama gözlerin bozulur. Bence çok yanlış halacığım. Yani yakından izlememen lazım. Koltuğa geçer misin?
Hiç de yanlış değil bence.
Lütfen koltuğa geçer misin? Hadi. Lütfen. Geçer misin koltuğa? Çok yakından. Çok yakın izliyorsun. Olmaz böyle.